Arkadaşlar ben bir şey yapıyorum şu anda. İnanmayacaksınız ama <laughs> bunu alıp sadece saçımı açmak istiyorum. Yani bu açıcı etkiliymiş. Genelde bunu alıp küllü açık sarı yapıyorlar. Hani saçlarını direkt. Arkada da neyden neye dönüşeceği yazıyor. Ben şu saça bir dakika. Ben şu saçıma bak, görüyorsunuz kırmızılıkları. Tam olarak gözükmüyor ama biraz da gözüküyor aslında. Yani şu an kızıl değil tam, bakır ama tam olarak siz göremiyorsunuz ışıktan dolayı falan. Ben direkt hiçbir şey yapmadan bunu karıştırıp süreceğim. Bakalım nasıl olacak. Yani korkuyor muyum? Yani bilmiyorum. Çünkü açıcı... Ya bir de bunu iş yerinde yapmam tuhaf şu an. Benden beklendik bir hareket. İş yerinde yapıyorum şu anda. Hani birisi gelince diyecek ki saçına ne oldu? Ben de diyeceğim ki bir şey yaptım mı bilmiyorum. O kadar beyaz olması beni çok korkutuyor şu anda. Ve hani saçınızda kızıllık ve bakırlık olunca hep bir sıkıntı yaşıyorsunuz mutlaka. Hiç böyle istediğiniz bir renk olmuyor. Bu ne lan, yoğurt gibi. <laughs> Sonra da işte böyle değişik bir şey. Bir de aşırı derecede ağır kokuyor. Sanki boya değil de oksidan kokuyor full. Öyle söyleyeyim. Ama çok güzel bir kıvamı var. Şu an krem şanti gibi, inanamazsınız ya. Bu ne? Çok güzel. <clears throat> Korkuyorum, ciğerime girdi. İnşallah üstümüz başımız boya olmaz. Bir de yıkayacağız bunu şimdi. Bir de karnım ağrıyor arkadaşlar ya. <laughs> Karnım çok ağrıyor. Saçlarımı yağlı bıraktım. Daha çabuk tutuyor ya, biliyorsunuz zaten. Bu benim için zor olacak. Zaten ben bunu yaptıktan sonra üstüne direkt beklemeden şey sürmek istiyorum. Tarçın bakır süreceğim. O da hazır zaten evde. Bakalım nasıl olacak. Umarım güzel olur. Valla ben yapacağım işte, bilmiyorum. Sence bu kadar yeter mi?
Yeter.
Neden bu kadar beyaz? Hiçbir renk gözükmüyor. Şimdi tekrar birazcık karıştırıyorum. Beni çok endişelendiren bir şey var. Şunun bu kadar beyaz olması. Bilmiyorum neden böyle. Ya ben sürüyorum. Bir şey olursa da artık zaten sizlerle beraber yaşamış olacağım. <laughs> Ne diyorsun? Başlayayım mı? Diplere sürmüyorum ilk.
Evet.
İlk önce şuradan alıyorum. Şu kadar. Üstüme bir şey sermeyeyim mi?
Serin mi?
Bilmiyorum. Neyse. Bunu bu kadar alıyorum. Çok alıyorum, tamam mı? Aa, sürdüm ya. İlk önce sizce bakalım mı? Yani benim eldivenlerim nerede?
Ay gözüm yandı. <laughs> Oo, shit. Pardon. Bir şey söyleyeceğim. Bir de odaklanma sorunu yaşıyor kamera. Hah. Şu an daha net görüyorsunuz eminim. Böyle mi? Şu an var ya yandı. Gözüm yandı. Gözüme girdi. Keşke bir tane başka bir şey giyseydim. Bu niye böyle? Bir de benim makyajımı temizlemem lazım. Hiç rahat değil. Bu niye böyle?
Böyle. Böyle.
Rahat değil. Ha, böyle. Yani bilmiyorum, şu an çok tuhaf hissediyorum. Yaptım şu an, bilmiyorum. Bence tutmayacak. Sadece açılsa yeter. Zaten üf, gözüm yanıyor arkadaşlar ya. Çok göz yakıyor ya. Sonra şişiyor falan, rezillik. Ne?
Kameralara bak şey.
Ha. Yok, kameraya bakmıyorum. Ayna var şu an karşımda. Siz beni izliyorsunuz, ben aynaya bakıyorum. O yüzden. Ya şu an sürdüm. İnşallah beni utandırmaz kendime. Çünkü bilmiyorum nasıl olacağını. Böyle biraz açı ya, ben normalde açıcı sürmüyorum. Bir tane videom vardı. Orada yine paleti kullandım. Ama palet açıcısını kullandım. Şeyini değil, boyasını kullanmadım direkt. Açıcı etkili olanı. Gittim, kullandım. Sonbahar kızılına boyadım. Videolarımı izlerken karşılaştım böyle. Videolarımı izlerken o kadar çok beğendim ki o hani duruşunu falan, açıcıdan sonra boyanmış halini çok beğendim. Hoşuma gitti. Uf, nasıl yakıyor gözü biliyor musunuz? Kesinlikle acıyacak yani, yarın böyle şişecek falan. Çünkü çok etkili bir şeydir boya, biliyorsunuz içindeki etken maddelerden dolayı. Ya gidip de sarı falan olmasını istemiyorum tabii ki de. Böyle cırtlak bir şey olmasın da eve gidene kadar. Direkt turuncuya boyayacağım. Bir de size daha kötü bir şey söyleyeyim. Şimdi ben bu kadar bunu kirli kirli tuttum bugün. Yıkamadım saçımı. Ne yazık ki. Ama ne oldu bilin. Şimdi ben bunu kurutmaya çalışırken gidip zaten saçımı yıkayacağım. Sonra temiz saça tarçın bakır uygulayacağım. Bu daha zor benim için.
Belki rengini beğenirsen bir iki gün bekletebilirsin.
Bir iki gün gerçi doğru, yarın çalışıyorum. Diğer iki gün boştayım. Belki bir hafta falan rengini beğenirsem böyle gezerim. Genelde bana kızıl olarak alıştıkları için ben de kızılı çok seviyorum. Ama yani aklıma uyarsa böyle devam ederim yani, öyle söyleyeyim size.
Yani bu boya ya tutmaya da bilir arkadaşlar. Sadece tonunu yakalayabilir. Açık olsun yeter. Bana o tarçın bakırı tutturayım yani. Bunu istiyorum. Niye kuaförde yapmıyorum? Kuaförünkinden daha çok korkuyorum yani. Ben evde yapınca sanki daha iyi gibime geliyor. Ben hep evde boyadım saçımı. Biliyorsun. Eğer diğer videolarımı izlediysen. Hapşuracaksın hapşura. Arkadaşım yanında. Sürekli niye o tarafa bakıyorsun falan demeyin yani. Sıkıldıysanız geçebilirsiniz bu arada hani buraları. Ben yükleyince belki kesmem buraları çünkü benim için her an çok önemlidir böyle şeylerde. Birisi demişti ki Allahsız gibi saçını boyuyorsun hani korkusuz. Ne yapayım? Bekleyeyim mi? Ya zaten bunu 30 dakika bekleteceğim minimum. Ya bakın şimdi ben bunu anladım ne olacağını biliyor musunuz? Bu aşırı derece bir turuncu olacak. Burada böyle parlaklıklar var, onun gibi olacak bence. Sence?
Büyük ihtimalle.
Düşünsenize bir de tarçın bakır yapmama gerek kalmıyormuş. Olabilir. Ben kendi saçıma o performansı bekliyorum.
Ben de. Ben devam edebilirim istersen arkalara.
Ha? Yo, sana şeyleri vereceğim. Dipleri. Yani dip derken arkalar oluyor ya böyle yetişemediğim.
Hı hı.
Onları vereceğim. Yani saçımı ben işte kesiyorum. Kendim kesiyorum saçımı. Kendi kendime diyorum ki uzun saç sevmiyorum. Yani uzun saç çok fazla sevmiyorum. Ben kısa saç bağımlısıyım. Böyle kısa saç olunca daha kolay oluyor boyanması falan. Ama artık şey yapacağım. Uzatacağım. Bir şey deneyeceğim çünkü uzattıktan sonra. Uzattıktan sonra bir şey deneyeceğim. Nasıl olacak bilmiyorum ya. Yani şu aşağıları tutması biraz imkansız. Çünkü koyu oralar. Koyu kızıl. Ben öyle düşünüyorum.
Bir de boyanın yapısı çok garibime gitti benim ilk defa bu. Garip oldu. Ay. Garip. Şimdi yandık. Yandım vallahi, gözüm yandı ya. Ne?
Dur istersen üstüne kaldı.
Yok, geçebilirim yani. Belki keserim de. Zaten bunu düzenleyip atarım herhalde. Artık yeni telefon aldım. O yüzden istediğim kadar video çekebilirim. Değil mi? Siz de artık kameraya laf bulmayın. Şimdi buna da laf bulursunuz. İşte blond gösteriyor, yok ne bileyim ne. Işığın çünkü arkasında oturuyoruz şu an. Ha, ışığı önümüze almadık. Yoksa şu an daha net bir şekilde görecektim.
Hemen aydınlatayım sizi hanımefendi.
Bakın böyle gözüküyorum. Nasıl? Teşekkür ederiz. Şimdi bu boya kokusu geçmeyecek ya. Bütün odaya yayıldı ya. Gerçekten bir ağda kokusu. Bir de bu boya kokusu geçmiyor. Değil mi?
Hı hı.
Saçım da yani nazar değdirmeyin. Çok böyle şey olmuş, canlanmış. Bunu yaptıktan sonra da öyle diyebilecek misin? Düşünsene.
Allah
Bir daha asla eskisi gibi. Ya tabii ki de saçımızı, ama ben de gelip de her ay başka bir renge boyamıyorum. Sürekli kızıl. Kızıl tonları. Ben gidip bir ay siyah, bir ay kırmızı, bir ay bakır, bir ay kahverengi yapmıyorum. Yani sürekli aynı tonlardan gidiyorum. Benim şeyim o. Bir de açıcı kullanmıyorum. Tabii ki de en büyük artım o. Siz yani en çok sevdiğiniz saç rengi ne peki? Kızıl mı seviyorsunuz? Mecbur başlığa şey yazacağım. Küllü açık sarı. Çünkü neden? Şu an onu kullanıyorum. Bence benim gibi deneyen yoktur ya daha. Çünkü ben ilk defa denendiğimi düşünüyorum. Boyamak için değil. Açmak için kullanıyorum.
O yüzden iyi olduğunu düşünüyorum. Kullanan varsa beni aydınlatabilir tabii ki de. Söyleyebilir yani, ben de kullandım diye. Size bir şey söyleyeceğim. Ne isterseniz kullanın. Saçınız arkamdaki kırmızı gibi bile olsa buralara açık sarı sürdüğünüz zaman direkt o rengi tutar. Bura zaten her rengi tutma yeridir. Kökü olduğu için saçın. Yani o çok normal. Sakın oradan başlamayın arkadaşlar. O saçınızı boyamaya oradan başladığınız an aşağının yerini tutamazsınız. Aşağı asla o rengi tutamaz. Siz bakır boyarsınız, tamam mı? Aşağısı bakır olur, yukarısı sarı olur. Bakır boyarsanız burayı direkt. Çok kötü olur. En son yapın. Şimdi ben bunları boyadım. Hatta ben biraz bekledikten sonra burayı boyayacağım. Biraz ses çıkıyor olabilir çünkü iş yerindeyim demiştim. Yani rahatsız olmayın. ASMR videosu değil sonuçta. Bir ASMR videosunda değiliz. Keşke başka birisinin saçını boyamak daha zevkli ha.
Evet.
Şimdi arkadaşlarımı çağırıp onların saçlarını boyuyormuşum. <laughs> Hepsi sarışın oluyormuş. Arkadaşlar düşünsenize, yıllardır şey kullanıyorum ya ben, biliyorsunuz. Kızıl. Sarı bağımlısı oluyormuşum. Ne yaparsınız?
Ben senden beklediğim de erkek.
Ama 3 yıl oldu, 4 yıl oldu yani. Ben bu arada 22 yaşına girdim. O yüzden küçükken başlamadım saç boyamaya. Onu da ileteyim. Hiç kuaföre falan da gitmedim. Böyle şey için, boya için. Siz bence beni daha rahat görebiliyorsunuz. Ben aynadan kendimi zor görüyorum. Şu ıslaklığı aldığınız zaman zaten oraların iyice yediğini anlıyorsunuz. Mesela şu an hiçbir şey anlaşılmıyor. Sanki saçımı ıslatmışım. Böyle turunculuklar çıkıyor gibi ortaya. Öyle. Başka bir şey yok. Arkayı arkadaşım boyayacak. O dip kısımları oluyor. Şu an birazcık sadece şu tarafa vuracağım. Diplere yine gelmemeye çalışıyorum.
Çünkü direkt tutuyor. Sadece bu dokunuş yeter. Sanki yemin ederim bunu hani böyle yapıyorum ya saçımı. Ne gibi hissediyorum biliyor musunuz? Hani yumurta sürersiniz ya böreğin üstüne yoğurtla falan. Öyle gibi hissediyorum valla. Sanki bu taraf daha çok boyadım. O zaman diğer tarafı daha çok sürmem lazım. Şimdi oraları sürdüm ya, işte en korktuğum yer burası. Ve orayı elemeyeceğim şu an. <coughs> Çünkü dibim gelmişti. Dibim direkt tutar. Sadece şurayı sürüyorum korkmadan. Burayı seviyorum. Burası hangi renk olursa olsun kullanıyorum. Birazcık şeyim ya o konuda, hani orayı fazla takmam. Hatta böyle biraz farklı bir renk olunca daha hoşuma gidiyor. Toplayınca farklı bir renk çıkıyor ortaya. Daha boya var. Bir de çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Bu boya böyle rezillik çıkarmadı. Beyaz olduğu için. Rezillik çıkarmadı yani. Hatta açıcı gibi. Ya şimdi hani siz daha iyi biliyorsunuzdur sarışın olanlar. Acaba nasıl yani? Hani belki sadece boya için kullanıyorsunuzdur. Belki benim gibi açıcı olarak da kullanan vardır yani. Bilmiyorum. Evet, şimdi boyadım. Tamam, hepsini boyadım ama şöyle bir şey söyleyeyim. Burayı ilk baş boyadım. Ondan sonra kapattıktan sonra da yukarıları kaç dakika sonra boyadım? 15 dakika sonra boyadım. Yani hemen hemen 15-20 dakika kalmış olacak. Birazdan yıkayacağım. 15-20 dakika bekleyeceğim. Hatta şu an turuncular karamele dönmeye başladı. Birazdan sarı olacak. O yüzden yıkayabilirim yani. Sonuçta görüşmek üzere. Evet, yine son haliyle karşınızdayım. Şuradan böyle gözüküyor. Işığı vurarak gösteriyorum. Yanlardan aşırı kırmızı gözüküyor. Her zamanki gibi. Bir de şey var ya hani böyle kendini sen şöyle atıyorsun. Burası da böyle her zamanki gibi. Size demiştim burayı toplayınca buranın böyle gözükmesi çok hoşuma gidiyor. Böyle kullanıyorum. Yani böyle şu an bir de çok ıslak. Bir de son, yani son demeyeyim de. Yani böyle görüyorsunuz işte yani. Hoş. Yapacak mıyım bunun üstüne yoğun bakır diyorum. Tarçın bakırı. Olabilir ama birazcık böyle kalsın. Zaten çok benziyor. Tarçın bakırı da yaparım. Bir hafta sonra. Görüşmek üzere.